Kamp alanında en çok ihtiyaç duyduğumuz malzemelerden bir tanesi ise bıçak. Ben bu gördüğünüz bıçağı AliExpress'ten sipariş ettim. Tabi videodan önce açtım böyle. Bu bıçağı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu bıçağımız nasıl bir bıçak? Şimdi hep beraber görelim. İçerisinden çıkan şöyle güzel bir kurulama bezimiz çıkıyor. Şöyle yağlamak için yağımız çıkıyor. Bu şöyle bir süs amaçlı masamıza vesaire koyacağımız süs amaçlı aksesuarımız, ama biz bunu tabii çok fazla kullanamayacağız. Çünkü biz bunu doğada kullanacağımız için bu bıçağı süs amaçlı çok fazla kullanmayacağız ama yine de gösterelim. Evet, bıçağımızın kutusu böyle. Şimdi kutuyu açıyoruz. İçinden çıkanlara bakalım. Şu zımbırtı ne işe yarıyor bilmiyorum ama öyle koymuşlar. AliExpress'ten geldiği için Çince bir şeyler yazıyor. Umarım bize küfretmiyordur. Teşekkür ediyoruz. Gördüğümüz samuray tarzı bir bıçak. Ve bıçağın kabzası. Evet, bıçağımız böyle. Evet, bıçağın çeliği Damascus arkadaşlar. Damaskus'u bilen bilir. O yüzden çok fazla detay anlatmayacağım. Bıçağımızı görüyoruz. Aynı arkadaşlar böyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi budur. Ele oturması, tutuşu, her şeyi harika.